Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün sizlere telefonun pil sağlığını nasıl görebileceğimizi göstereceğim. Pil durumu hakkında bilgileri. Hemen buradan ayarlara geliyorum. Evet, buradan ayarlara geldikten sonra aşağı iniyoruz yavaş yavaş. Buradan pil ve performans var. Bakın, pil ve performans. Buna tıklıyoruz. Tıkladık. Bakın, burada 4 saat 1 dakikam kalmış. Kalan süre %17 şarjı olmuş. Şarjı kalmış. Pil koruması, pil kontrolü falan filan yazıyor. Buradan pil durumuna bakmak istiyorum. Pil koruma, sıcaklık normal. Bugün şarj sayısı bir kez şarj olmuş. Evet arkadaşlar, ikinci bir yöntem. Burada pilin şeyini göreceğiz. Sağlık durumunu falan, nasıl, iyi mi kötü mü? iPhone'lardaki gibi %85 falan gözükmüyor ama bunda bir ölçüt verecek size. Hemen arama bölümüne giriyorum. Buraya yıldız kare yıldız kare 64 85 kare yıldız kare yıldız. Bakın, buraya geldi. Şurada BM06 yazar. Good yazar. Good yani pil sağlığı iyi diyor. Bu şekilde kodla da girebilirsiniz. Videom bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.